Şehir içerisine de bakıyoruz, maskesiz insanlar çok, bundan da tedirgin oluyoruz ama insanlarda bir vurdum duymazlık var. Yetkililerin söylediklerine kulak asmamazlık var.
Bu virüsün havada partiküller üzerinde bulunabileceğini, taşınabileceğini göstermiş olduk. Bizden sonra İtalya'da yine yapılan bir çalışmada da benzer bulgular e, görüldü. Dolayısıyla hava kirliliğinin bir yandan e, virüsü taşımak gibi bir e, fonksiyonu da olabilir.
Yani takılması taraftarıyım, evet. Uymamız lazım.
Bayram, hava kirliliği ile yeni tip koronavirüs ilişkisinin araştırıldığını söyledi.
Türkiye'de on şehirde ve on üç merkezi kapsayan çalışmamızda topladığımız, havada topladığımız bu partikül dediğimiz havadaki zerrecikleri e, toplayıp yaklaşık iki yüz üç civarında numune topladık. Bunlar da virüs varlığına e, araştırdığımızda bu örneklerin yaklaşık yüzde onunda virüsün bulunduğunu gördük.
Olarak yüzde